Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde iş yerinde bir yıldır biriken hurdaları çarşambaya götüreceğiz, hurdacıya vereceğiz. Burada yer kaplıyordu burası. Yer kapladığı için, yani fazla yer kapladığı için boşaltalım dedik. İşte hurdaları görüyorsunuz. Bu tenekelerde ne var? Hafif bir demir mi? Hafif demirse bu arkaya atın. Hafif demirleri yeterli, ayrı ayrı. Artık bunları atayım. Bu ağır mı bu? Ne, filtre mi? Filtreleri geri at, geri. Geri at filtreleri. Bakalım bir de yüklü yine buradan çıkacak mı? Araçta tahmini 1-1,5 ton civarı demir var diye düşünüyoruz. 1,5 ton var mıdır acaba? Yok mudur? 1 ton mu? 1 tondan fazladır o. Aracın kaputu gördüğünüz gibi açık, kapalı alanda fare girmesin diye açık bırakıyorum. Hadi yolculuğa çıkalım.
Be. Maşallah. Aslan bu aslan.
Önleri 50 yaptık gelirken fazla zıplamasın diye. İyidir. Evet arkadaşlar, bayağı birikmiş hurdaları hurdacıya verelim. Depo zaten karışıktı. Temizleme işleri var. Hurdalar gitti. Şimdi depoyu çalışanlar boş vakitlerinde düzenleme falan yapar. Böylece bazı parçaları bulması daha kolay olur. Yani çıkma parçalar da var. Bazı çıkma parçalar, onları kolay bulmak için böyle daha iyi. Bizim çalışan Osman biraz karışık topluyor. Neyin hurda, neyin işe yaramaz parça, neyin işe yarar parça olduğunu bilmiyor. Biz de bunları doldurduk işe yaramazları.
Bunları doldurmakta bir günümüzü aldı tabii. Araca doldurmak. Ayrıca alüminyum metaline ayrı, ağır metallere ayrı, hafif filtre teneke vs ayrı, teneke vs arkaya, ağır metalleri ise öne doğru yığdık. Alüminyumları ortaya bıraktık. Yoksa karışık verdiğiniz zaman ona göre fiyatı veriyorlar. Yani kırık fiyat veriyorlar. Ayrıca fren diskini ve aks yani aks bilyeleri, arka aks bilyeleri ve fren disklerini, fren balatalarını arka taraf değiştireli bir hafta oldu. Yeni değiştirdik. Şimdi ilk defa uzun yola gidiyoruz. Ses bir şey var mı arkada? Hocadan uuu yapıyordu. He. Bir de asfaltta bakacağız, asfaltta.
Yük de var ya, yük.
Zaten ağır yüklü. Anlaşılıyor. Tekerleri ezilmiş. Normalde pat pat yüklediğimizde <coughs> o lastikler ezilmiyordu. Şimdi çok ağır hava vurduğunuz zaman burada beton yol var. Bazı mesela Ağaca Güney geçtikten sonra Çarşamba'ya giderken beton yol sanki denizde gidiyormuşsun gibi zıplaya zıplaya gidiyor. Berbat yol. Burası idare eder yine. Yani o zamanlar ilk betonu attıkları için tecrübe vs yoktu. Rastgele çekiyorlardı. Malayla yapıyorlardı. Şimdi ise titreşimli motorlarla yapıyorlar.
Eğer araç vites boşlamayın, tavsiye etmem. Ben şimdi boşladım. Halen araba kendi kendine gidiyor. Frene falan sadece rampayı az bir şey bastım. Az bir şey ağırlaştım. Normal viteste de basabileceğin yerde bastım. Sonra boşladım mı? Araba gidiyor, gidiyor, gidiyor. Freni sarıyoruz. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Yol düzleniyor. Doğal olarak hafif bir hızı azalıyor. Ondan sonra bir rampaya geliyor. Yavaşlayacağı yerde yavaşlamış oluyor. Yani bu şekilde herkes süremez aracı. Böyle yaptığımda motor, araba çok kilometre yapıyor ama motor az gezmiş oluyor motor. Motor eğer viteste gelseydi motor, yani ben de piston 10 kere yukarı inip aşağı iniyorsa 10 defa, o viteste gittiği zaman ise 100-500 defa aşağı yukarı gitmiş oluyor. Motora çeksene. Traktörü çekseydim bari. Kapat. Öyle şeyleri çek. Normal sesi bitti mi? Ses arabada. Evet arkadaşlar, Mersin'den aldık. 24 çapayı yükledik. Genelde ağır yüklerde yapıyor. Gelirken wow diye ses yapıyor. Pozantı rampalarına gelince iftar etmeye durduk. İftar. Orada bu şey arka poryaları soğutmalarını bir elle yokladım. Sıcak. Sağ taraf sıcaktı. İşte geldim buraya. Kullanan birader filan önden geliyor diyen oldu. Arkadan gelen diyen oldu. Alttan geliyor diyen oldu. O yüzden pek dokunmamıştım. Sonradan o ısınan poryayı bir açmaya karar verdik. Rulmanlarda çapak vardı. Yani rulmanlar aşırı ısınmış. Aşırı ısınan rulmanlar yanmış. Böylece giderken yani eziliyor. Rulman çapak yapıyor. Bu da yüzden de ses yapıyor. Neyse, rulmanları değiştirdik. Arabada ses yok diyor Ramazan. Zaten ses var diyen de kendisiydi.
Kalkışta da vardı.
He.
Kalkışta.
Ya, yapıyor değil mi? Yüzde çok yüklü olunca yapıyordu. Genelde boş olunca az yapıyordu. Şimdi yük var gene yapmadığına göre çözmüşük sorunu. Allah'a şükür.
Evet, Ağaca Güney'i geçtik. Üç köprüye doğru gidiyoruz. Yollar deniz yolu gibi dalga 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 dalga. Bunu çıkan şey, bunu çeken bu beton düzleyen usta sana da kolay gelsin. Biri kocaman bir beton koyup komple düz çekilmeler lazımdı ama maalesef ki malayla yapmışlar. Bu yüzden yavaş gitsen çok sallanıyor. Hızlı gitsen zarar görür diye korkuyorsun. Orta gitsen yine aynı. Ayrıca bu yoldan yavaş gitti mi daha çok sallanıyor. Yavaş gittikçe, hızlı gidince biraz daha düz gidiyor, biraz daha. Deniz dalgası gibi yol.
Ben şeyde gidiyor.
Sanayi göre bayağı işte çalışacak. Bayağı şuralarda temizleseler, güzel bir ağaçlandırsalardı. Sanayi parkı olur. Sanayi şeyini bir nebze olsa ağaçlar azaltır. Sanayiye de güzellik vermiş olur. Bak şuraya örneğin şuraya ağaç dikebilirler. Evet arkadaşlar, çok şükür ses işini hallettik. Belki savrulmalılarmış. Tahmin ettiğim gibiymiş. Tam alınca tahmin etmiştim. Oraya sıcaktı yani, bir tarafı oranla sağdaki sıcaktı. Öyle yine Mersin'den gelmiştik.
Niye?
YouTube kanalı var ya. Ustanın. İzliyorlar.
Gel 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 gel.
Gel. Tamam.
Tamam.
Gel. Stop et gel. Gel.
Buraya geç.
Bayağı ağırmış lan, tekerlere ezilmiş tekerler.
Hı.
Şimdi bunu kantara alacağım. 4 ton, 4,5 ton mu ne geldi komple arabayla beraber. Bakalım bayağı da bir ağırlık varmış. Kapıyı kapat kapıyı. Kantarı kısa yapmışlar kantarı. Araba tam sığamıyor. 2650 arabanın ağırlığı.
20 dakikaya dükkan sahibi gelecek, 20 dakikaya bir çay olsa 20 dakika geçirir de çay varmış zaten, kahve gibi çay.
Altına saç koydum. Anladın mı? Ha bak buraya şey yaptım, kapak. Buraya da kapak yaptım.
Izgarası olması lazım hava almaya.
Alıyor alıyor, öyle bir yanıyor ki.
Alıyor değil mi?
Oo, biz şeyden gördük.
<laughs>
Tır jantlarını birleştirmiş adam. Öyle de yapmış.
Odun çıkıştıramıyoruz biz onu.
Yapar.
Ha bak orada
Evet. İş yeri sahibi arabasıyla geldi. Bu da tek tekermiş. Çift teker ona da lazım aslında. Neyse parayı alıp birazdan yolumuza koyulacağız. Hayırlısı bakalım. Gidip çalışmak lazım. Çalışanların paralarını ödeyebilmek için, borçları ödemek için çalışmak lazım. Hadi hayırlısı. Ramazan'ı bekliyor şu anda. 20 dakikada aşan bir süreç. Biraz bekledik, biraz fazla bekledik ama olsun değdi, biraz çay içtik çünkü muhabbet ettik. İşte paralar da bunlar kaç liraydı?
15 200.
15 demirler. 1350 kilo demirdi galiba. 85 kilo civarı alüminyumdu. Ağırlık toplamda 1 ton 450 kilo gibi tutmuştu. Neyse iyi para yine de. 1,5 seneyi aşmıştır bu hurdaları hiç götürmeyeli. Zaten biriktirdiğimizde yoktu. Kendi birikmiş kendiliğinden. Ekmeklerimizi Sürmeli abinin, Ünal Sürmeli abinin oradan aldık. Yemekleri şimdi doğru iş yerine. Buraya aşağılara gitti mi buradan yemek alıyoruz buradan. Öyle iş yerine gidiyoruz.
Arkadaşlar hurdaları götürdük. Sizler için video paylaştık. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça